Şuraya altına da bir şey koyacağız Remzi bunu ama ot tutalım.
Evet, oğul belgeselimiz bir tane daha gerçekleştiriyoruz şimdi. Arımız çıktı oğlumuz kovandan. Geldi kayısı ağacımıza kondu buraya, yakın bölgeye. Bu sepet salkım komple bir oğul. Bir kovan arı olacak bu. Arkadaşlarımız şimdi peteğe kovanı hazırladılar. Şimdi içine bunu alacağız. Şöyle biraz da kendimi çekeyim.
Ya sen ne ettin sen? Çuvalı ne ettin?
Şöyle.
Remzi.
Arkadaşlar.
Evet.
Şu çuvalı silktin mi sen? Çuval toplatmıyorsun ya. Gideceğiz.
Tertini getiriyorum abi.
Değiştiriz ya. Tamam. Bak bunu bayağı. Şimdi ben ufak şunu keseceğim.
Tamam. Ben açacağım.
Onun içine koyacağız, tamam mı? İçine koyduğun zaman kapatacaksın sen bunu.
Onu daha sonra mı alsak yoksa önce büyüğü mü alsak?
Orhan abi ona büyü salınla o da lapır lapır yerine.
He.
Önce alttakini alalım.
Tamam, bunun içine koyacağız.
Tamam.
Sen çuvalı kapatacaksın güzelce. Ondan sonra bunu silkeceğiz. Çuvala buraya içine boşaltacağız. Sen bunu yine kapatacaksın. Kapağını geçireceğiz.
Tamam. Sağlam tut abi. Sallanıyor şu an.
Sallanıyor, düşürme, dikkat et.
Çok sıkı tut.
Sarsma, evet.
Şöyle.
Şahanesin.
Çok şahane.
Şahanesin.
Mükemmel. Haydi.
Evet. Kapat kapağını.
Yok hiç elleme. Hiç elleme.
Ha, diğerinin altına çekeceksin.
Sen gözleri ver bana şimdi. Çok dağınık kondun ya. Nasıl alırız ya?
Bir kısım alan bir daha topla şuradan İsmail abi oraya.
Hı?
Bir kısım alan.
Dağınık kondu ya.
Kesem dalı.
Bir
Yok yok, dal
Veyahut da yasıp da silkeleyem.
tane dal gibi ha.
İki dal var. Tek dal olsa da yine kesilir de.
Bir dal var.
Altına tutup sallasak düşmez mi?
Kovanı içine tutsak da kaldırsak da
Biraz
İşte sallayalım.
sallasak.
Kovanın altı, kovanın
kovanı sürem aşağı.
Gel bakalım Remzi.
altına tutup sallayalım.
Remzi. Geç yanı başına.
Kovanı aşağı sürem.
O yana geç.
Evet.
Düşene buna düşsün. Tamam abi.
Orhan abi sana bize çuvalı örteceksin üstüne.
Tamam. Ben çuvalı örterim hemen.
Tut sen o yana geç Remzi sen o yana o yana.
Evet.
O yana geç.
Ha, ha kovana mı kaldırdın?
Yanı başına geç kovanın. Kovanı kaldıracağız.
Tamam.
Sallayacağız, düşüreceğiz içine.
Kaldır yukarı doğru. Kaldır.
Tamam.
Kaldır. Kaldır kaldır.
Kaldırdım.
Heh.
Bu. Bu bu bu. Ört çuvalı. Ötü, hadi çuvalı gel.
Evet.
Ya geri, geri çek şöyle.
Kovanı aldık.